Arkadaşlar şu an bir örnek olarak size göstereceğiz böyle.
Karşıda çek.
Tamam.
Abi bunu öyle bir çek. Bu tatlı bir videodur. Şu an şeydir. Bir şey tatlı.
Abi size bir soru sorma şansımız var mı? Bir soru. Bu sizi kendiniz istediniz değil mi bunu yapmasını? Tamam. Konu kapanmıştır. Çok büyük bir linç var.
Diyorlar Mehmet zor.
He, aynen evet, ben onu bilerek sordum. Afiyet olsun abi.
Biz Fransa'dan geldik buraya abi, sen neyin peşindesin diyor.
Abi bunu bir daha söyler misin abi?
Fransa'dan geldik, Fransa'dan.
Bunu yapmak için.
Adam buraya getirmek için neler
Abi öyle şeyler yazıyor. Ben ondan dolayı sordum.
Adam hasta bile yatağında kaldırdılar.
Ondan dolayı.
hasta yatağından kaldırdık adamı.
Tamam.
Abim paylaş, beni de etiketle istiyorsun.
Eyvallah abi. Evet arkadaşlar, yapın dediniz, edin dediniz abi, doğrusu neyse onu yapın dediniz. Bugün yanımızda kim var arkadaşlar? Bugün o <laughs> sansasyonel mi ne diyorlar, bir şey diyorlar. He, Şırdancı Mehmet abinin yanındayız. Abi öncelikle bizi misafir ettin. Çok teşekkür ediyorum. Bir de kendisi çok aşırı hasta. Abi
Vallahi buralar şimdi ATV'de çekime falan giriyorum.
bir salgın da var.
Hayır.
Evet.
Baya yani yoğun çalıştığım için bağışıklığım çökmüş. Hastaydım ama dedi ki Urfa'da misafir gelmiş.
Eyvallah, baştacısın.
Dedim onu kırmayıp geleceğim çünkü oradan buraya kadar zahmet etmiş.
Baş tacısın abi. Sağ olasın abi.
Ayağına sağlık, hoş geldin.
Allah razı olsun. Hoş bulduk abi. <clears throat> Abi şimdi ben az çok seni araştırdım. 40 yaşındasın sanırım. Adanalısın. Daha önce otel 40 yaşı, 42 orada yazan artık değil mi?
42 yaşındayım ben. Evet.
2 yıl önce yazılmış. Daha önce otellerde falan böyle çocukken çalışmışsın.
Yok, restoranlarda.
He, restoranlarda o yazan kısmını ben okudum.
Lüks restoranlarda şeyde. Kendi evet.
Ben bir anlatayım sonra sen soracağım abi.
Tabii ki.
Şimdi hani bu tarz şeylere artık abi nereden yaşlandım o tarz şeylere fazla girmeyeceğim arkadaşlar. MasterChef geçmişim var.
Ya MasterChef, Türkiye'de yemekteyiz olsun, televizyon geçmişim.
Evet. Tabii tabii.
Yani yemek şefiyim, restoran işletiyorum ve mesleğimi çok seviyorum.
Evet. Evet. Bu soruyu niye soruyorum? Sosyal medyada yorumlarda diyor ki Şırdancı Mehmet kimdir? Usta bile değil. Bu soruyu nasıl cevaplarsın abi? O soruyu sana sorayım.
Ya Şırdancı Mehmet şu anda 7 tane restorantı var.
Maşallah.
Ve bütün restoranların imzasını kendisi atıyor.
Evet.
Ve bütün restoranları da full doludur.
Franchising yok değil mi hep senin abi?
Ya franchise'ında var şeyde. Şimdi franchise olsa bile benim imzamla yapılıyor.
Anladım.
Benim elimin yani benim imzam, yani benim yaptığım yemeklerle yapılıyor. Yani bir şey değilse de nereden buralara geldi?
Anladım.
Her gün ekranlardan yemek tarifi veriyorum. Şu an ATV'de jürilik yapıyorum. Şu anda ayrıca diğer kanallarda yemek tarifi veriyorum, şey veriyorum. Yani o şekilde biz çalışıyoruz. Ama kim ne diyorsa diyebilir. Herkese Allah razı olsun. Biz işimizi yapıyoruz.
Abi şimdi he bu evet.
Biz şimdi onunla bununla değil de işimizle uğraşacağız.
Evet.
Gerçekten hepsi de beni çok seviyorlardır.
Evet.
Bazen de beni tanımadan da eleştiri de olabilir, güzel şeyler de olabilir.
O çok var.
Biz her şeye açığız.
Benim gibi mesela.
Biz bütün şeylere açığız. Biz herkesi seviyoruz.
Evet.
Biz sevgiyle yaşıyoruz.
Abi bu TikTok serüveni MasterChef'ten önce miydi sonra mıydı onu sorayım.
Bu MasterChef'ten sonradı.
Evet.
Şimdi MasterChef'ten önce de benim bayağı güzel geçmişlerim var televizyon ekranları. Hani çıktım her yer rentik yapıyor.
Evet. Evet.
Çünkü güler yüzüm, kalbimiz yüzümüze yansıdığı zaman insanlar beni çok seviyor.
Tabii.
TikTok'ta ondan sonra işte TikTok'a da bir kızımın sayesinde bir senedir girmişim. 3 milyonu geçiyor. 3 milyon 200'e yakın bir takipçim var.
Maşallah. Evet.
Allah hepsinden razı olsun, sizden de razı olsun.
Eyvallah.
Orada eleştiri de alıyoruz, güzel taraf da alıyoruz.
Evet.
Eleştiri aldığımız kişiler 2 gün sonra dönüp bana ay sen ne kadar, ne güzel bir insan mısın, onu da söylüyorlar.
Evet.
Yine hepsini biz çok seviyoruz.
Evet.
Bizi eleştiren de iyi insanlardır. Onlar da güzel insanlardır. Belki bazen şey yanlış anlamış ve onu şey yapabilirler.
Evet.
Onun için biz hepsini çok seviyoruz yani.
Evet.
Biz kimseye kırgın değiliz yani.
Evet. Şimdi bu MasterChef olayı nasıl başladı abi? Onu da kısa bir şekilde anlatırsan.
MasterChef Yemekteyiz de birinci olduğum için ben tatildeyim.
Evet.
Beni MasterChef'e davet etti. Elemelere girdim.
Ha, onlar seni davet etti.
Tabii onlar davet etti.
Ha, anladım. Anladım.
Elemelere girdim. Elemelerde yani 1000 kişi içinde biz 6 kişi seçildik.
Evet.
Demek ki bende bir iş varmış yani.
<laughs> Estağfurullah.
Herkesin elinde yemek patladı. Ben yemeğimi yapıp masaya koydum.
Tabii tabii.
Ha onu diyorum. Yaptım. Ondan sonra ilk finale kadar gittim. Yani ilk 6'ya kadar gittim. Belki de birinci olurdum. Belki de benim hakkımdı veya değildi.
Evet.
Biz oraya kadar bizi taşıyan herkese teşekkür ediyoruz.
Evet.
Güzel geçmişimiz oldu. Biz hiçbir zaman bir yerde çalıştığımız zaman ve bir yarışmaya girdiğimiz zaman biz ondan sonra arkasında balta değil sevgi göndeririz.
Evet.
Çünkü bizim orada güzel geçmişimiz oldu. A birinci, A sonuncu ama sonuçta sevildik ve güzel yerlere geldik ve çok kalbe de taht kurduk. Biz o sevgiyi de anlıyoruz. Yolda olsun, gurbetçilerimiz olsun. İnsanlar sıraya girip gelip beni seviyorlar yani. Sıraya, Avrupa'da çok seviyorlar, Arap ülkeleri seviyorlar, Kuzey Irak tarafında, Güneydoğu, Doğu, Batı, her yer.
Evet.
Globalim yani ben çünkü herkes tarafından seviliyorum.
Evet. Abi şöyle şimdi bana yorumlara diyecek ki erkek sen şu soruyu sorsaydın diye bir soru soracaklar. Onu soracağım arkadaşlar. Abi şimdi bu bir akım başlatmıştın sen, yemeğe vurma akımı ve bir de ağza ne diyorlar ona?
Evet.
Verme akımı başlatmıştın.
Ya bir insan niyeti neyse kötü olabilir.
Yemek, evet. Evet, sorayım abi.
Aha.
Böyle hani senin videolarını alıp arkasına Afrika ülkelerini eklemeler, işte nimet falan muhabbeti. Biz onu Özciğerci abiyle de konuştuk. O bana biraz açıkladı. Ben senden de duymak istiyorum abi. Hani oradaki sahte şeyler.
Ya o zaten Özciğerci abi benim yaptığım mizahları yeniliyor. Teşekkür ederiz kendisine.
Evet, o da seni çok seviyor zaten.
O da kendisi de diyor ki ben Mehmet'i yaptığım mizahları yapıyorum. Ve başarılı bir şekilde de itiraf da etmiyor.
Tabii söylüyor, itiraf ediyor, evet. Aynen.
O da güzel bir insan.
Evet.
Ekmeğinde, işinde, gücünde kimseyle uğraşmayan, sadece ekmeğiyle ve misafirlerle ama bir şekilde bir mizah yapıp kendini tanıtmaya çalışan bir insandır.
Evet. Tabii evet. Aynen.
İnsanlara ekmek veren bir insandır.
Evet.
Konumuz şimdi Birincisi tabak kırılan, biz kırılan tabakları kullanıyoruz.
Evet. Onu ben bizzat gördüm arkadaşlar.
Evet, evet.
Zaten kırılmış.
İkincisi televizyon kırılmalar.
Evet.
Kırılan televizyondur. Biz onu espriye çeviriyoruz.
Evet. Evet.
Dördüncüsü, biz hiçbir zaman, ben şırdanı tabakta alıyorum.
Evet.
Bak alıyorum. Çoğu videolarımı izle. Hatta şu anda bile bir tane mesela şurada da örneğini gösterebilirim.
Tabii tabii ekrana gösterebilirsin abi.
Gösterebilirim.
Hiç sıkıntı değil.
Bir kere bir tanesi yanlışlık oldu. Aslında ben arkadaşlara paylaşma dedim. Onlar paylaştılar.
Evet. Onun ismini söyleyebilir miyiz? Urfa kanalı ya. Sıkıntı olmaz.
Döngel kardeşimizin zamanında
Döngel'le ilgili 6 milyon izlenen bir eleştiri videosu var arkadaşlar.
baba şöyle alıyor.
Aynen.
Bak şırdanı alıyor içinde. Bak sen onlara adına sen izle. Bak alıyor.
Hayır şöyle.
Zaten sayfamda görebilirler. Bak tabak boş.
Aynen evet.
Buyurun.
Kırıldı.
Bunda var mı nimet? Bu tabak zaten kırıktı yani.
Yok evet. Aynen aynen evet.
Biz o şekilde yani şey yapıyoruz.
Evet.
İçinde iki kere öyle bir hata oldu. Hani içinde bumbar kalarak elini vurdu. Bir de künefe.
Evet.
Onu da gerçekten ben hatta ben kendi sayfamda onlara dedim ki paylaşmayın dedim.
Evet.
Paylaştılar. Hiç önemli değil. O da yanlış bir şey olma.
Evet.
Aslında taban kenarına vuruyor, kırılıyor. O yemek çöpe de gitmiyor.
Aynen evet. Aynen.
Gene o şahıs gelip o yemeği yiyor yani.
Anladım.
Hiçbir şekilde ben onun parasını da onlardan alıyorum yani, onu da söyleyeyim.
Evet.
Biz hiçbir şeyi çöpe atmıyoruz.
Evet.
Burada hiçbir şey çöpe gitmiyor. Ve sokakta ne kadar insan varsa hepsine de ekmek veriyorum. Ve sorabilirsin de.
Evet.
Burada hiçbir insan da aç gidemez. Burada iki tane kedi barınağı yapmışım. Barınağı yapmışım. Köpek bak şu ileride yapmışım. O hayvanlara bile ben yemek ayırıyorum.
Evet.
Kendi elimle yediriyorum yani. Yani biz öyle bir insanız. Biz kimseyle bir nimeti çöpe atacak kadar düşmemişiz.
Evet.
Çünkü nimet başımızın tacıdır.
Evet.
Biz her zaman başımızın üstünde tutarız ekmeği.
Bir de abi ben şöyle bir şeye şahit oldum. Yani Allah'ın işi. Onu da paylaşacağım, Mehmet abi çektim.
Tamam.
Adam eşiyle birlikte oturdu. Mehmet abi ikisine kaşıkla yedirdi. Dedim abi siz mi istiyorsunuz? Dedi abi ne istemesi. Ben Fransa'dan geldim dedi ya.
Şurada.
Evet.
Şimdi diyor ki milletin ağzı, yani milletin ağzına ben niye başkası yediriyor, eti yediriyor, tuzu döküp onu bunu döküp yediriyor.
Evet. Aynen.
Siz ona bir şey demiyorsunuz.
Evet.
Ben yemeğime, ben kendime bir akım, bu televizyonlar benim taklitimi yapıyor.
Tabii.
Bak bu çok güzel hareketler olsun biliyorsun.
Tabii tabii evet evet evet.
Ha, hepsi benim şeyimi.
Ya fenomensin abi zaten sen evet.
Ben orada limonu falan, ben bir mizah yapıyorum.
Evet.
Limonu sıkıyorum adamların telefonuna.
Öyle.
Bak, gerçek telefona bir şey olmuyor.
Evet.
Ben orada bir espri diyorum ki yani yemek zamanında telefonla oynamayın diyorum kardeşim.
Evet.
Limonu sıkıyorum, şırdanı yediriyorum. Orada biz bir hem yemek yiyoruz.
Telefonlar gerçek mi abi?
Ya hepsi gerçek. Bazen pasta telefon da var yani.
He gerçek. He pasta telefon ondan dolayı gördüm çünkü.
O da var. O da var. O da var.
He pasta telefon.
Ya değişik değişik şakalar yapıyoruz.
Evet.
Bazen de tabak yiyorlar. Onlar tabak değildir. Onlar yani şekerleme pastalardır.
Pastadır yani evet. Evet.
Yani sizlere bir keyif verebiliyorsam çok mutlu oluyorum. Sizi sevindiriyorsam çok mutlu oluyorum.
Evet evet.
Özellikle onu söyleyeyim. Siz istediğiniz kadar sevin veya sevmeyin. Ben sizi hepinizi seviyorum. Ben işimi de yapmaya da devam edeceğim.
Evet.
Bak, sonuna kadar da gideceğim ve bu şekilde de devam ediyorum. Çünkü önemli olan nedir biliyor musun? Önemli olan yalan atmamak.
Evet.
Yalan bende yoktur. Önemli olan hak yememek, o da bende yoktur.
Evet.
Önemli olan dürüst olmak, o da bende vardır. Önemli olan yediğini paylaşmak, o da bende var.
Evet.
Bunlar oldukça ben hiçbir şeyde korkmuyorum.
Evet.
Anladım? Hiçbir şeyde de çekinmem yani. Ve kimseye bakmamak. Buraya gelen bütün misafirlerimiz Erkek veya bayan ne olursa olsun bizim bir ailemiz ve bizim kardeşimizdir.
Evet.
Ve onlar da kendini zaten öyle görüyorlar.
Evet.
Yani biz kaliteyiz, biz adamız ve adam gibi insana demiyoruz. Bak bu kız TikToker, bak şu anda beni arıyor.
Evet.
Diyor ki abi video çekmeye gelebilirim. Bu bazen videoları olan kardeşlerimiz var, bizi arıyorlar.
Evet.
Diyor ki sayfaları destek amaçlı çoğunlukla onlara destek olmaya çalışıyorum.
Destek amaçlı. Evet. Benim gibi mesela ben de şu an evet.
Ha yo eyvallah sana destek oluruz yani sen de bana olabilirsin.
Evet. Allah razı olsun.
Sonuçta doğalaşmadır.
Eyvallah, sağ olasın.
Ben o kardeşlerim hepsine destek olmaya çalışıyorum.
Tabii tabii.
Hepsine yardımcı oluyorum.
Evet.
Hiçbirisini kırmıyorum.
Evet.
Hiçbir misafiri kırmıyorum. Gece 4 sabah 10 kalkıyorum. Buradaki misafirlerle video çekmek için işimin başındayım her zaman.
Evet. Abi ben de bir dönem seni eleştirdim. Şöyle eleştirdim. Benim Urfalı toprağım Döngel'e çok üstüne gittiler.
Aha.
Böyle sanki devleti Döngel yönlendirilebilen adam.
Sen şöyle demiştin. Sen şöyle demiştin. Aslında Döngel hasta bir adamdır. Mekan sahibi sıkıntı var.
Mekanın sahibinde sıkıntı var dedim.
Ben orayı izledim.
Aynen.
Ben tanıdım da ama hiçbir zaman seni eleştirdim mi?
Aynen.
Yok.
Yok, eleştirmedin.
Bak aynı şekilde çünkü ben nasıl bir adam biliyor musun?
Aynen. Şu an senden özür diliyorum, evet kesinlikle.
Yok estağfurullah. Ben nasıl bir insan biliyor musun?
Evet.
Ben hiçbir zaman kinci ve şeyci değilim.
Evet.
İşimi güzel yaparım. Biri beni eleştirirse inanıyorum ki o beni yanlış anlamıştır.
Ha, özür dileme kısmı da şöyle geldim.
Yok estağfurullah, estağfurullah yok.
Hayır, geldim gördüm, öyle olmadığını anladığım için.
Sen görmedin tatlıyı şöyle aldım yedirdim.
He tabii tabii. Öyle olmadığını anladığım için. Bir de orada döngel vururken de şimdi bazı insanlarda diyor ki kinetik enerji, potansiyel enerji, yani o kontrol edilemeyen bir enerji var ya.
Kendine
Adam orada vuruyor, o da şaşırıyor böyle.
o da ben zaten şaşırdım.
Aynen, o da, <laughs> döngel de şaşırıyor.
Hayır sonra kızdım. Yok kızdım diyorum sen ne yapıyorsun abi?
Şimdi ben Urfalı olunca indirmemeye çalışıyorum abi. O arada seni de tanımadığım için hatta buraya gelmeyecektim.
Yok yok eyvallah eyvallah. Baş tacısın olur mu öyle şey?
Özciğerci abi öyle bir insan değil, git bir gör dediği için geldim abi.
Biz öyle insan değiliz.
Evet, gerçekten de öyle bir insan değilmiş.
Bizim kapımıza kim gelirse başımızın tacıdır.
Evet. Aynen yani abi.
Bizi eleştiren de başımızın tacıdır.
Evet, Allah razı olsun.
Bizi seven de sevmez. Herkes bizi sevmek zorunda değil.
Eyvallah.
Ama biz herkesi seviyoruz.
Ki bunu da açıklayayım Mehmet abi, sen o videoyu paylaşma demişsin ama paylaşılmış değil mi?
Kesinlikle dedim paylaşmayın.
Evet.
Kesinlikle dedim paylaşmayın.
Çünkü o video zirve oldu aslında.
Yo yo onu hayır niye dedi? Çünkü ekmek var. Bir el ekmeğe vurulmaz.
Nimet var, nimet var, evet, nimet var.
Aha, limet olmaz. Ya gerçi gene hani Allah korusun yer basma falan öyle bir şey olmamış.
Tabii tabii, toparlamışlar.
O bir video çekmek için elini vurmuş. Onu çok da uzatmaya gerek yok.
Anladım.
Hani o nimettir aslında.
Tabii.
O, bak inan ki o künefe de çöpe gitmedi.
Nimet tabii canım, kurban olurum.
O künefe de gene çöpe gitmedi.
Evet.
Hani sıçradı şey oldu.
Evet.
Gene şey yani öyle bir şey yanlış bir şeydi yani.
Evet.
Ben de onu kendim de söylüyorum.
Evet.
Ama biz dedik ki paylaş, paylaşı, onun da canı sağ olsun gene kaldırdı. O paylaşan kardeşimizi de suçlamıyoruz.
Tabii evet.
O da bilmeyen video güzel diye paylaşmış.
Evet. 6 milyon falan izlendi, evet.
Bazen bir insan bir hata da yapabilir.
Evet.
Ama insan onun güzeli varsa, bir hatası varsa o hatayı tutup da şey yapmamak gerekiyor.
Tabii tabii tabii.
Bizim de geçmişimiz bellidir.
Kesinlikle. Evet.
Bugüne kadar çok şükür hiçbir şekilde kimseye benim bir yanlışım olmamış yani.
Mehmet abi bizi misafir ettin. Biz de röportaj yaptın.
Sen de eyvallah.
Çok teşekkür ederim sana.
Sen de ayağına, yüreğine sağlık.
Evet. Eyvallah. Yani yeri geldi bazen seni eleştirdik.
Urfa'da, Peygamber şehrinde hoş geldin.
Allah razı olsun.
Büyük bir şeref verdin.
Cansın.
Urfa'da Balıklı Göl'de gezdim. Ben o izdihamı gördüm.
Evet.
Ne kadar başıma toplandılar.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ziyarete girdim çıktım sanki orada bir şeyh çıkmış.
Sağ olasın.
O kadar kapıda beni güzel karşıladılar.
<laughs> Evet.
Bütün Urfa halkını çok seviyorum.
Allah razı olsun.
Hepiniz başımın tacısın.
Eyvallah abi. Sen de bizim.
Benim annem de Urfalıdır. Benim de bir damarım Urfalıdır.
Baş tacısın. Evet.
Ben de Diyarbakırlıyım. Diyarbakır Urfa zaten aynıdır.
Aynen.
Ama Türkiye'de Türkiye'nin bütün bölgeleri bizim başımızın tacıdır.
Şeyde niye Adana yazıyor abi?
Adana, benim eşim Adanalı yok öyle ya, ona hep millet yazmış.
Senin şeyinde Adana yazıyor ama. Yanlış yazılmış. He, anladım.
Yanlış yazılmış. Ben ama niye düzeltmeye çalışmıyorum?
Evet.
Adana'da benimdir, Diyarbakır'da, Tekirdağ'da, Trabzon'da.
Tabii tabii tabii.
Biz böyleyiz. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün toprakları bizim başımızın tacıdır. Herkesi çok seviyoruz yani.
Evet. Allah razı olsun. Abi çok teşekkürler.
Senden de sağ olasın.
Arkadaşlar beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir kalp dosta yoruma bir şeyler atın. Abone olmayı unutmayın. Abi son olarak bir şey söylemek istediğin bir şey varsa.
Kardeşimin kanalına abone olun.
Eyvallah.
Like almayı unutmayın.
Teşekkürler.
Çünkü onun altında büyük bir emek var.
Eyvallah abi.
Saat 2'den beri bak buralardadır.
Sağ ol, evet.
Emek yüksektir.
Saat 2'den beri bekliyorum.
Lütfen kalp atın ve yorum yapın. Sırf sizler için bazen eleştiri olan ve güzel ve kötü şeyleri sizlere anlatmaya çalışıyor.
Eyvallah. Evet, evet.
O emeğe karşı sizin yapacağınız tek şey like atıyorsunuz.
Eyvallah. Cansın abi. Allah razı olsun.
Seviliyorsunuz sevgiler.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Bu kadar.